Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu videonun öncesini, yani sizin biraz sonra izleyeceğiniz yerleri 3 gün önce, 3 ya da 4 gün önce kaydetmiştim. Bugün şu an izlediğinizi şu an çekiyorum. En başa koyacağım. Çünkü videonun içinde başlangıç ve bitiş olarak çok değişik şeyler oldu. Ben videoyu Schengen vizeleri ve Schengen neden çıkmaz, çıkması için neler yapılması gerekir, onunla alakalı video çekiyorken bir anda Bulgar belgesini bizi durdurup bizden rüşvet alması ve bizi rüşvetle salmasına döndü. Hazır kamera açıkken ben de onu da kayıt altına aldım. Bu sefer kayıt altına alırken polis, tabii ben rüşveti koydum ruhsatın arasına, mecbur pasaportun arasına verdim. Bunların hepsi kameraya yansıdı. Bunları videonun sonunda izleyeceksiniz. Sonra polis şeyi gördü. Benim onu kaydettiğimi gördü. Telefonuma el koymak istedi. Ben de YouTuber olduğumu, bununla alakalı onlara herhangi rencide edecek bir çekim yapmadığımı söyledim. Tabii bunu hemen gördü, kayıt altından kapattım. Ve sonra silebiliriz, sorun yok dedim. Daha önceki YouTube videolarımı falan gösterdim. İnandı, sildi. Ama tabii ben geri dönüşüm kutusundan tekrar geri indirdim videoyu. Bütün her şeyi bu videonun sonunda izleyeceksiniz. İzledikten sonra beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Schengen vizeleriyle alakalı da dediğim gibi o uzun bir video yaptım. Yaklaşık yarım saat civarı. Orada da bütün hepsini tek tek anlattım. Sorularınızı muhakkak soru olarak belirtin. Onların cevabını yetkili kişilerden tek tek randevu aldım. Tek tek konuşacağız, soracağız. Sizin sorularınızı ona yönelttim. Röportaj gibi hepsini yapacağız. Bekliyorum beğenilerinizi ve abone sayımızı arttırmak için abone olmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese selam. Şu an Bulgaristan'dayız. Hamzabeyli'den Bulgaristan'a giriş yaptım. Hamzabeyli'den çıktıktan sonra 5 yol Karnova, Şuben, Varna ve Kardam Kapı'dan Roman'a geçeceğiz. Orada bir yük boşaltmamız var. Çıktık yola, gidiyoruz erken erken. Bugün Romanya'da tatil, Şükran Günü'nden ötürü bugün tatil var. Yarın sabah gümrük açıldığında Allah bir keder vermezse gümrükte olup açtırmayı düşünüyoruz gümrüğü. Bakalım nasip. Arkadaşlar bu videonun konusu Schengen vizeleriyle alakalı.
Schengen vize alan arkadaşlar, Schengen vizesinden red alan arkadaşlar ne yapmalı? Neden red gelir? Bununla ilgili yaşadıklarımı bildiğim birkaç şeyi anlatacağım. Daha sonra da İzmir'e döndüğümde bu konuda vakıf olan, bu konunun kompedan olan bir bu işte uzman bir kişiyle görüştük. Gerekli randevuları aldım. Şimdi onunla gidip görüşeceğiz ama bir türlü benim işim fırsatım denk gelmedi. Onunkisi de denk gelmedi. Bu sefer ayarladık inşallah. Şimdi arkadaşlar ben bildiklerimi anlatayım. Tekrardan sorularınızla neden bu videoyu önce çektim? Ben bu videoyu paylaşayım ki siz merak ettiklerinizi, benim burada anlatmadıklarımda sizin merak ettiklerinizi sorun. Onları da bu konuda tam vakkosu olan bir kişiye soralım. Doğru bilgileri doğru yerden alalım. Şimdi <clears throat> önce şöyle söyleyelim arkadaşlar. Eğer daha önce Schengen vizesi almamışsanız, ülke giriş çıkışlarınız başka ülkelerde yoksa, zaman zaman hiç olmadık sebeplerden dolayı, yani sadece sebep göstermek için uyduruktan bir sebep gösterip sizin vizenize red gelebilir. Şöyle söyleyeyim ben size. Mesela kimileri diyor ki işte benim banka borcum var, bana red gelir mi? İcram var, bana red gelir mi? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, onlarla hiçbir alakası yok. Ben ilk Schengen vizemi Almanya'dan başvurmuştuk. 5 kişi gitmiştik Almanya konsolosluğuna parmak izi vermeye. 5 kişiden 3 kişiye vize çıktı. 6'şer ay. Biz 2 kişiye red geldi. Öbürü 3 kişi de içinde cezaevinde yatmış arkadaşım vardı. Bir kader mahkum vardı içinde. Yani suçu da pek hafiflenecek bir suç değildi. Mahkemesi devam eden bir arkadaşım vardı. Yani buna benzer borcu icrası olan bir arkadaşım vardı. Hem devlete hem bankalara borcu olan bir arkadaşım vardı. Bunların hepsine vize çıktı. Benim o gün şartlarda hiçbir bankaya borcum yoktu. Hiçbir karakoldan içeri şikayetçi veyahut şikayeti olan bir vatandaş olarak girmedim. Hiçbir o tarz bir adli vakaya, şuna buna hiçbir şeye kaydım geçmedi. Yani sütten çıkmış ak kaşık gibiydik. Hiçbir şekilde ne devlete borcum var ne hiçbir yere, yani tertemizim. Ama bana çıkmadı. Artı o arkadaşların bazen şöyle söylüyorlar, işte bekar olması hani bir eksidir yani, mesela bekar adam Avrupa'ya vize istiyorsa bu bir eksi olabilir. Çünkü neden? İşte geri gelmez, kalır orada diye. Benim burada eşim var, 3 tane çocuğum vardı.
Yani 3 çocuklu ve eşi olan bir insan neden bırakıp gitsin? Kimi nereye bırakıp gitsin? Türkiye'de arabam vardı. Yani diyeceğim o ki hiç belli olmuyor. O gün adam eline 50 tane pasaport alıyor. 10 ay, 10 ay, 10 ay verirken aşağıdan 5-6 tane redde basayım diyor. Red veriyor. Tabii ki bunun bir açıklamasını yapıyor size. Açıklamada da kendi dilinde, ben Almanya'dan geldi ilk reddim. Almanca bir yazı gönderdiler. İşte Türkiye'den Almanya'ya gelip tekrar geri dönmeyeceğinizden şüphelendiğimiz için, yani mülteci olarak burada yaşama riskiniz olduğu için sizi kabul etmiyoruz. İtiraz etmek isterseniz itiraz hakkınız vardır diyor. Ya arkadaş, benim çoluğum çocuğum var, işim var. Yıllardır SSK'lı çalışıyorum burada. O kadar ülkeye girip çıkmışlığım var daha önce. Normal yani Schengen değil yani turist vizesiyle. Ama adam bana vizeyi vermedi. Sonra ben 3 ay sonra Çek Cumhuriyeti'ne başvurdum. Çek Cumhuriyeti'nden 6 ay vize geldi. 6 ay aldık. Çalıştık 3 ay Avrupa'da kaldık. Bir geldik 15 gün tatil yaptık. Sonra tekrar yani legal yoldan diyebilirim yani tekrar geri döndük. Bu sefer de tekrar gittik, bitirdik. Geri geldiğimizde Hollanda'dan başvurduk. Yine 6 ay geldi. Yine 6 ayın 3 ayını orada, 3 ayını burada geçirdim. Ama ondan sonra tekrar Hollanda'ya gönderdiğimizde 36 kişi göndermiştik. 6 kişiye red geldi. Yine biri bendim. Yine bana red geldi. Bu arada o benle beraber başlayıp gidip gelenler, Çek Cumhuriyeti'ne gidenler veya Almanya, ilk Almanya ile gidenler gelenler, bazıları hiç gelmediler. 6 ay kalıp geldiler. Yine vize çıktı. Sonra bir 6 ay daha kaldılar Hollanda vizesiyle. Yine vize çıktı. Aradan bir sürü yıllar geçti. Onlar hala her gittiklerinde 6 ay kalıyorlar. Ama hala onlara vize çıkıyor. Bazısına da çıkmadığı zaman da çıkmıyor. Bazı adamlar var, bir tutturmuşlar yıllık vizeyi. Sürekli yıllık vize alıyorlar. Hani bunlar yani kim ne derse desin bir yerden sonrası şans arkadaşlar. Ben öyle insanlar biliyorum, 25 yıllık transportçu hep yıllık yıllık vize almış. Ondan sonra bir anda bir red geliyor. Arka arkaya 7-8 tane red. Mesleği bırakmanın aşamasına gelen insanlar gördüm bu sektörde. O biraz şans. Ama bu şanstan nasıl korunulur? Önce almak için neler yapılabilir? Yani ben nasıl bir yol çizdim ki bana Hollanda'dan sonra, bu arada trafik durduracak herhalde bizi. Evet, BAG durdurdu bizi. Çok güzel. Arkadaşlar burada BAG durdurması demek cüzdanınızın içine 20 euroyu koymanız anlamına gelir. Bizim de 20 euromuz var mı? Vallahi yok. Bakın arkadaşlar, 10 euro içine koyacağız. Şansımızı bir deneyeceğiz.
Evet. Bulgaristan böyle arkadaşlar. Şunu da şöyle çevirirsem. Yani bu ters de tepebilir. Ama şansımızı denemek zorundayız. Bir eksiğimiz olmamasına rağmen. Tam geliyor. Şimdi bakacağız bakalım.
Добър ден.
Merhaba komşu.
Merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Ruhsat, dozvola.
Dozvola da burada.
Takograf, dijital değil mi?
Dijital yeni takograf.
Ha?
Yeni takograf dijital.
Dijital tamam. 28 başka taho normal?
Ha?
28 başka taho normal?
Nasıl?
28 başka taho.
Bilmiyorum ki ne diyor, anlamıyorum.
Pauza, çalışma tatil.
Ya.
Ha?
Var var.
Servis taho.
No problem.
Чакай да е датата, бе. Дата, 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 дата.
Daha trucks 0 0 0 kilometre trucks.
Окей. Дата. Tamam. Да.
0 kilometre trucks.
Къде е фотото, камера?
Ha?
Камерата къде?
Bu. O ya YouTuber. No no. Good Bulgaria polisa. Evet arkadaşlar, BG durdurdu. Şurada arkada görüyorsunuz, tırın arkasında bütün evraklarımız burada. Şimdi aracımıza binelim. Ah. Takoda problem olduğunu söyledi. Ve buna benzer bazı sorunlardan bahsetti. Ama asıl sorunumuzu bakalım halletmiş miyiz? Çünkü giderken bunun içinde bir 10 euro vardı. Gördüğümüz gibi artık 10 euro içinde yok. Yok yani, sorun da yok demektir. Devam. Evet, bugün bu ikinci BG kontrolümüz. Buradan da alnımızın akıyla çıktık, Allah'a şükürler olsun. Bu iki oldu. Çekim güzel değil ama. Arkadaşlar 15 kilometre geldim. Şu karşıya bakın. Görüyor musunuz?
Yani 15 kilometre geldim yani, daha yolun ucu bucağı gözükmüyor yani. Hani biraz çekip bırakayım dedim ama şuraya bak. Karınca gibi, tren katarları gibi duruyor arka arkaya. Allah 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 Allah. Bitmiyor, bitmiyor yol. Çile bitmiyor.